Böbrek taşları ülkemizin coğrafi konumundan dolayı üroloji pratiğinde, polikliniklerde çok sıkça gördüğümüz bir hastalıktır. Genel olarak erkeklerde kadınlara göre üç kat daha fazla gözüken böbrek taşları temelinde genetik faktörler, sıvı alım kısıtlılığı, tuzun fazla tüketilmesi ve beslenme ile ilgili problemler olarak sayılabilmektedir. Böbrek taşlarının sınıflamasında özellikle kalsiyum taşları, bunun dışında ürik asit, sistin ve magnezyum amonyum fosfat taşları da görülebilmektedir. Böbrek taşlarının genelde hastaya eğer böbrek taşları böbrekte bir obstrüksiyon oluşturmuyorsa, yani tıkanıklık oluşturmuyorsa hastada semptom yaratmayabilir. Ancak tıkanıklık yaptığı anda ilk semptom genelde renal kolik dediğimiz ağrı, bunun dışında ateş, enfeksiyon, idrarda kanama, bulantı, kusma olabilmektedir. Böbrek taşlarının günümüzdeki tedavisi daha çok endoskopik ve kapalı yöntemle olmaktadır. Böbrekteki taşlara perkütan dediğimiz sırt bölgesinden kalem kalınlığındaki bir delikten girerek taşları kırarak dışarı almak ya da idrar kanalından girerek böbrek içinde lazer teknolojisi kullanarak kırılabilmektedir.